Selamlar herkese. 9. sınıf Atom ve Periyodik Sistem ünitesinin atom yapısı konusuyla konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. İyi seyirler. Bugünkü konumuz atomun temel tanecikleri. Önceki videolarımızda atom modellerinden kısaca bahsetmiştik. Atom modellerinde bahsedilen 3 tane temel parçacık vardır. Bunlar protonlar, nötronlar ve elektronlardır. Bu üç temel parçacığın bir araya gelmesiyle atom oluşur. Burada 3 temel parçacığın kütleleri gram cinsinden verilmiştir. Görüldüğü üzere bu rakamların kavranılması ve ezberlenmesi oldukça zordur. Bunun yerine gram cinsinden ifade etmek yerine atomik kütle birimiyle ifade etmek daha uygundur. Proton ve nötronun kütleleri hemen hemen birbirine yakın değerde oldukları için bunlara bir atomik kütle birimi demişlerdir. Elektronun kütlesi bunlardan oldukça azdır. Buna göre oranlama yapıldığında elektronun kütlesi 1 bölü 1840 atomik kütle birimidir. Yüklerine geldiğinde bir atomun içerisinde bir proton artı bir yük kazandırır. Bir elektron ise eksi bir yük kazandırır. Nötron ise yüksüzdür. Atomun yükünü proton ve elektron sayısı belirler. Nötr bir atomda artı yüklü proton sayısıyla eksi yüklü elektron sayıları birbirine eşittir. Atomun içerisinde mevcut bulunan 3 temel parçacığın sembolleri bu şekildedir. Bu protonun sembolü, şu ise nötronun sembolü, bu ise elektronun sembolüdür. Bu sembolleri herhangi bir elementin üzerinde gösterebiliriz. X ile gösterilen bir elementimiz olsun. Bu X elementinin sol alt köşesinde proton sayısı yazılır. Sol üst kısmında ise proton artı nötron yazılır. Sağ üst kısmında ise proton eksi elektron yazılır. Sembolün sol alt köşesinde yazılan proton sayısına atom numarası veya çekirdek yükü de denilmektedir. Sol üst köşede yazılan proton ve nötron sayısına ise kütle numarası, atom ağırlığı ya da nükleon sayısı da denilmektedir. Sağ üst köşede yazmakta olan proton eksi elektron sayısına ise iyon yükü ya da atom yükü denilmektedir.
Bu bahsettiğimiz kavramlarla ilgili bilgiler verelim. Atom numarası. Çekirdekte proton sayısına atom numarası denilmektedir ve Z ile sembolize edilir. Bir elementin kimyasal özelliğini belirleyen proton ve elektron sayısıdır. Bir atomun hangi elemente ait olduğunu belirleyen atom numarasıdır. Burada Z'nin proton sayısı olduğunu, onun atom numarasına eşit olduğunu, onun da çekirdek yüküne eşit olduğunu, onun da nötraldeki elektron sayısına eşit olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Diğer bir kavram ise kütle numarasıdır. Çekirdekte proton ve nötron sayıları toplamına kütle numarası denir ve A harfiyle sembolize edilir. Proton ve nötronların her birine çekirdek tanecikleri anlamına gelen nükleon kelimesi de kullanılabilir. Toplam nükleon sayısı toplam proton ve nötron sayısıdır. Kütle numarası proton artı nötron sayısıdır. O da aynı zamanda toplam nükleon sayısına eşittir. Şimdi de iyon kavramından bahsedelim. Bilindiği üzere nötr bir atomda proton sayısıyla elektron sayısı birbirine eşittir. Şayet bir atom elektron alırsa veya elektron verirse durumunda bir değişme meydana gelir. Bir veya daha çok sayıda elektron kazanmış veya kaybetmiş bir atomda oluşmuş yüklü taneciklere biz iyon diyoruz. İyonlar iki çeşittir. Bunlar katyonlar ve anyonlardır. Katyonlar artı yüklüdür, anyonlar ise eksi yüklüdür. Şimdi bununla ilgili bilgi verelim. Pozitif elektrik yüklü iyonlara katyon denir. Yüksüz bir atomun ya da atom grubunun elektron vermesiyle katyon oluşur. Görüldüğü üzere bir atom elektron verdiğinde üzerinde bir artı yük meydana gelir. İşte biz artı yüklü bu iyonlara katyon diyoruz. Şimdi de anyonlarla ilgili bilgi verelim. Negatif yani eksi yüklü elektrik yüklü iyonlara ise anyon denir. Yüksüz bir atom ya da atom grubu elektron alırsa anyon meydana gelir. Burada yüksüz bir brom atomu görmektesiniz. Elektron alıyor ve eksi yüklü bir hale geliyor. İşte biz bu eksi yüklü iyona anyon diyoruz. Şimdi bir atom sembolü üzerinde katyon ya da anyon yükleri sağ üst köşesinde gösterilir. Burada proton eksi elektrondur. Eğer proton elektrondan fazlaysa o zaman artı yük oluşur. Bu katyondur. Şayet proton sayısı elektron sayısından azsa o takdirde sonuç eksi olur. Bu durumda da anyon oluşur.
İyonlarla ilgili örnek bir soru çözelim. Şimdi şekilde görülmekte olan X, Y, Z taneciklerine ait elektron ve proton sayıları tabloda gözükmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? 1. X taneciğinin iyon yükü eksi 3'tür. Öncelikle buralarda proton eksi elektron sayılarını yazalım. Proton eksi elektron sayısı burada eksi 3'tür. 15'ten 18'i çıkarttım, eksi 3'tür. Burada ise proton sayısı 12 eksi 10 artı 2'dir. Burada ise proton eksi elektron sayısı eksi 1'dir. 1. X taneciğinin iyon yükü eksi 3'tür. Bakıyorum eksi 3 doğru. Y taneciği katyondur. Y'ye bakıyorsunuz artı yüklü katyon doğru. 3'e bakıyorum Z taneciği nötrdür. Nötr de yük 0 çıkar. Ama burada öyle bir durum yok. Üçüncüsü yanlıştır. Aradığımız cevap 1 ve 2 Bursa. Başka bir örnek sorumuz A, B, C elementlerine ait bazı taneciklerin sahip oldukları proton, nötron, elektron sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi buna göre X, Y, Z'nin boşlukta gösterilen kısımları hangisinde verilmiştir? Şimdi şuna bakalım. Burada X'i soruyor. Burada Y'yi soruyor. Burada ise Z'yi soruyor. Z ise burada. Şimdi elektron sayısını soruyor. A'ya bakıyorsunuz. A'nın yükü ne? Artı 1. A'nın yükü artı 1. Yani proton sayısı eksi elektron sayısı artı 1 olmalı. Dolayısıyla proton sayısı 11 ise elektron sayısı 10 olmalı. Dolayısıyla X'imiz 10. Gelelim Y'ye. Yükümüz eksi 2. Yükümüz eksi 2. Yani proton sayısı ile elektron sayısının farkı eksi 2 olmalı. Şimdi burası 18 ise o zaman burasının 16 olması lazım. Dolayısıyla Y'miz de 16. Z'ye bakalım. Z bu sefer direkt yükünü soruyor bize. Bu takdirde proton sayısından elektron sayısını çıkartıyorsunuz. Sonuç eksi 4'tür. Dolayısıyla aradığımız cevap 10, 16 ve eksi 4. Yani cevap Edirne.